Bugün beyaz tesbih değişti. Kehribar bir tesbih konuldu masaya. Yine fener konuldu. Fenerin içerisinde yine Bektaşi, yani Zülfikar kılıcı. Babasının mesela babası çok büyük ihtimalle Bektaşi Sedat Peker'in. Bugün söylemedi. Annesinin bir Sünni olduğunu söyledi. Ama babasıyla ilgili söylemedi. Büyük ihtimalle Bektaşi. Önce onu söyleyeyim. İkinci bir şey daha söyleyelim Sedat Peker'in. Beyaz tesbih değişti bugün. Kehribar bir tesbih koydu masanın üzerine. Yine bir şey daha yaptı bugün. İlginç. Bunu yanlışlıkla yaptığını düşünüyorduk. Ama yanlış olmadığı ortaya. Bugün biliyorsun Diyanet Ali Bardakçı ama Ali Bardakçı Erbaş dün bir şey yayınladı.
Erbaş.
İsrail ve Filistin mesela Kudüs yerine şeyi koydu.
Kudüs'le ilgili, evet.
Kubbet-üs Sahra'yı. Bir Diyanet İşleri Vakfı'nın Mescid-i Aksa'yı bilmemesi mümkün olabilir mi?
Olamaz.
Ama bilmiyor. Yayınladığı fotoğraf ortada. Bir şey söyleyelim şimdi. İki fotoğraftır. Sedat Peker neden Kubbeti Üst Sahra'nın fotoğrafını koyuyor? Neden? Ve bir şey daha söyleyeyim. Süleyman Soylu'dan bahsederken 48 ile 50. dakika arasında saniyelik bir şey var arkada. Bir fotoğraf geçişi yapılıyor.
Yakaladık. Verelim. Bana değil, ortaya. <laughs> Evet. Ben Sedat Peker oldum. Evet. Ben değil, ortaya. Hadi bakalım Mehmetciğim geldi.
Geldi mi ki?
Bu. Arkada gözüküyor.
Köpek balıkları.
Bu evet saniyelik bir yerde.
Saniyelik ver.
Evet.
Tam Süleyman Soylu'yu anlatırken. Şimdi yine masanın üzerinde siyah ve lacivert şey var. Bunu genellikle tez yazanlar bilirler. Lisans.
Ama onu okumasını yapmadın ya. Ne demek oldu o şimdi? Köpek balığı mı o? Ne? Balık mı?
Köpek balıkları küçük balıkları yiyor değil mi?
Büyük balık küçük balığı yer.
Yer. Şimdi başka bir şey daha var. Süleyman Soylu'yu anlatırken verdi o köpek balıklarını. Önce onu söyleyeyim. Ardından şey var. Masanın üzerinde genellikle tez yazanlar bilirler. Tez kitapçığı gibi lacivert ve siyah iki tane şey var. Kitapçık ama o kitapçık değil. Önce onu söyleyeyim. Daha önce okumasını yaptık. Ajanda o. Yani ne demek ajanda?
Hı hı.
Notlar var içerisinde. Ajanda. Hani şey denilir ya, herkesin bir şeyi var ya, defteri var ya, günahlarının ve sevaplarının <laughs> yazıldığı. O da birinin günahlarının yazıldığı ajanda. Onu söyleyeyim önce. Yine 3 tane zarf var. Ayrıca yine 2 tane şey var.
A4 hazırlanmış özel dosyalar var. Ve benim gördüğüm bu şeyde çok özel şeyler yok. Söyle, simge yok. Sadece balık detayı var, evet.
Balık detayını yakaladın, iyi oldu ama. Orası iyi, orası iyi. Yani o saniyelik bir şey oldu orada.
O var.
Bir hata olduğunu zannetmiyoruz tabii.
Ve aklını yine tatile göndermesi üzerinden çok açık. Onu da özel olarak şey veriyor. Çünkü kendisini bu konuyla ilgili arayanlarla ilgili onlara da uzlaştırmak isteyenlere, susması gerektiğini söyleyenlere yönelik verdiği mesajları anlatıyor. Şunu söyleyeyim, Süleyman Soylu'nun
Bu arada babasının deist olduğunu söyledi. Onu ben altını çizeyim de bir daha. Deist.
tamam sol olarak şey yapıyor ama ben Bektaşi olduğunu düşünüyorum.
Yani. Yani. Bektaşi diyorsan o...
Önce söyleyeyim. Sedat Peker'e dosya hazırlıyorlar. Tehlikeli bir durum olursa haber vereceğim demedim mi?
Evet.
Koruma polisimi sen vermedin mi? Burada anlatmıştık.
Anlatmıştın, evet.
Yani o koruma polisi İçişleri Bakanlığı'na. Sen, şimdi sorumuz şu.
İlk söyleyen bu kanalda bu bizdik, evet.
Hadi söyleyelim şimdi buradan. Sayın İbrahim Kalın, Sayın Süleyman Soylu. Tamam. Bu ülkenin ne kadar tepe adamları varsa, emniyet müdürleri. Sorumuz şu. Siz organize suç örgütü liderine neden koruma verdiniz abi ya? He? Şimdi organize suç örgütü lideri mi Sedat Peker? Siz birinci derecede korunması gereken, güvenliğinin alanması gereken, terör örgütleri tarafından tehlike altında olan bir adamı korudunuz. Çünkü başka niye korudunuz? Siz organize suç örgütü lideriyle işbirliği mi yaptınız? He? Hadi soralım şimdi buradan, sormayalım mı bu soruyu? Ve bir şey daha var. Temiz Süleyman'ın istifa olayı var ya diyor. Bir gün önce robot hesaplardan tweetler hazırlandı. Demin söylemiştik.
Temiz Süleyman diyor değil mi?
Evet.
Temiz, temiz.
Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Temiz Süleyman, Aslan Süleyman benimle ilgili bir tweet atmış. Pislik mafya demiş. Ondan önce suç örgütü demişti. Bugün size Temiz Süleyman'ı anlatacağım diye devam ediyor. Sayın İçişleri Bakanımız, bizim Temiz Süleyman, bir arkadaş aradı, dedi ki Süleyman Bey'in üzerine çok geliyorlar, bir şey söyleyecek. Arkadaş kusura bakmasın. Şimdi size Çapo'dan bir örnek daha vereyim. Çapo'yu arıyor İçişleri Bakanı. Diyor ki üzerime çok geliyorlar. Çok geliyorlar. Mutlaka bana şey vermelisin, malzeme vermelisin diyor. Bir, en yakındaki adamı alıyor. Aynı zamanda da 10 milyon dolarlık bir şey yakalanıyor ve İçişleri Bakanı şeye çıkıyor, televizyona çıkıyor, açıklama yapıyor. İşte kartellerin üzerine gidiyoruz diye ve İçişleri Bakanı'nın eli güçleniyor. Şimdi şunun adını koyalım. Siz bu kadar iç içe olduğunuz bir yerde, bu ülke demokratik bir ülke olsa, inan bana Süleyman Soylu Bugün istifa eder. Bugün istifa eder ve açıklar ki aklanmak istiyorum. Hukuk önünde aklanmak istiyorum. Bu suçlamalardan aklanmak istiyorum, aklanmak istiyorum der. Bunu yapar. Niye? Çünkü istifanın mantığı şudur. Devletin gücünü arkadan almayarak kendini ortaya koyarak ben açığım. Beni yargılayın, soruşturun demektir. Bunu demesi gerekmiyor mu? Ve suç örgütü liderini takipteyiz dedi. Tamam, millet bunu biraz daha saldırınca ertesi gün pislik mafya lideri dedi. Şimdi namusluca konuşacağız. İnsanın yalan söyleyip söylemediği diye işte sizin makinelerde diye gönderin diyor. Tabii bunun olmayacağı çok aşikar. Kimse oraya yalan makinesi, müfettiş falan göndermeyecek. Çünkü devlet Sedat Peker'in söylediklerinin doğru olup olmadığıyla ilgili elinde kayıtları vardır Ferit. Tamam. Ona bile gerek yok. Ona bile gerek yok. Bu ülkede muhalefet bugün ortalığı birbirine katar. Kusura bakmasın kimse. Öyle öyle yağma yok. Muhalefetseniz muhalefetliğinizi yapacaksınız. Adam gibi yapacaksınız. Kıyameti koparacaksınız kardeşim. Gök kubbeyi indireceksiniz. Evet, aynen öyle yapacaksınız. Şimdi Berat Bey'e sen beni düşman etmedin mi diyor. Akrabam Reşat Hacı Fazlıoğlu senin bütün organizasyonunu yapan ya sen değil miydin? DYP'nin başına ulaşmak için seni kongrelere almıyorlardı. Yanında kim var bakın benim arkadaşlarım, akrabalarım onu.
Doğru. DYP'ydi o. Demokrat Parti dediğim DYP.
Demokrat Parti. Demokrat Parti.
Ha.
2007 Demokrat Parti. DYP dediğine bakma. İkisinin birbirine şey.
Karıştırdı o zaman. Çünkü ben doğrusunu söyledim tamam.
Demokrat Parti.
Evet, Demokrat Parti'ydi evet.
Demokrat Parti. Çünkü DYP il başkanlığı dönemi var.
Doğru, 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 doğru.
Demokrat Parti değil. Demokrat Parti Genel Başkanı'dır Süleyman Soylu.
Genel Başkanı. Evet.
O kongrede Ağar'a karşı seçildi. Çiller Soylu'yu destekledi. Hatırlayın o kazandıktan sonra seçim konuşmalarındaki Süleyman Soylu'nun Erdoğan'a neler dediğini.
Çok sert, çok sert konuşmuştu.
Sonra ne oldu? Aynen Numan Bey gibi o İstanbul kanalına karşı çıkan, Kanal İstanbul'a karşı çıkan Numan Bey gibi o da şeye gitti. AK Parti'ye gitti. İstanbul'la ilgili sorunlar var dediğinde, reisin kulağına bir şeyler geliyor dediğinde, yani ona Sedat Peker'e gelmiş. O da Süleyman Soylu'ya haber göndermiş. O da değil mi? İstanbul'u ben yönetmiyorum, Berat yönetiyor. Dedim mi demedim mi? O yap diyor her şeyi dedim mi demedim mi? Sedat Peker'in akrabası bir cenazedeyiz. Televizyon, telefon sinyalleri var. Cenazede görüştük. Sen demedin mi? Dedim mi? Sedat Peker'e dosya hazırlıyorlar. Ben tehlikeli bir durum olursa haber vereceğim demedim mi? Senin bu dünyada yok, hep yıldızın parlak olacak. Öyle mi diyor? Yani sorun şu. Arkadaş bunu şimdi muhalefet konuşmayacak, kim konuşacak? Ben açıklayayım. Yalan da olabilir bunlar. Ama nasıl ortaya çıkacak şey? Soruşturulmadan çıkabilir mi? Diyor ki telefon sinyalleri vardır. Cenazede fotoğraflar vardır. Ben daha iddialı bir şey söyleyeyim.
Şunun adını koyalım. Gök kubbe yıkılır. Tamam. Gök kubbe yıkılır Ferit'ciğim bu olayın içerisinde.